Merhaba futbol tutkunları. Bugün Serie A'da fırtına gibi esen genç bir yıldızdan, Kenan Yıldız'dan bahsedeceğiz. Juventus'un on numarası U yirmi üç kategorisinde M V P ödülü için Nico Paz ve Sebastiano Esposito ile birlikte finale kaldı. Kazanan yarın açıklanacak. Gözler bu büyük duyuruda. İtalya Serie A'da en iyi oyuncu, kaleci, savunma oyuncusu, orta saha, hücum oyuncusu ve yirmi üç yaş altı kategorilerinde ödüller dağıtılacak. Peki bu adaylar nasıl seçildi? Stats Perform'un Hawk-Eye sistemi devreye giriyor. Bu sistem sadece gol ve asist gibi istatistikleri değil, topsuz koşular, akıllı hareketler, oyun tercihleri ve takıma katkıyı analiz eden bilimsel bir yöntem kullanıyor. Yani sahadaki her detay mercek altında. Kazananlar en yüksek verimlilik endeksine göre belirlenecek ve ligin genel M V P'si de yarın duyurulacak. Heyecan dorukta. Kenan Yıldız neden bu kadar özel? Juventus'un genç Türk yıldızı bu sezon adeta parladı. Udinese'ye karşı iki sıfırlık galibiyette Nico Gonzalez ve Vlahovic'in gollerinin pasını veren Kenan, Serie A'da altı gol ve dört asistle çift haneli katkı sağladı. Sadece istatistikler değil, sahadaki duruşu da onu vazgeçilmez kılıyor. Hem Thiago Motta hem de Igor Tudor yönetiminde ilk on birin değişmezi oldu. elli maçlık sezonda kırk yedide sahaya çıktı. Bunların otuz yedisinde maça başladı ve toplam üç bin yüz seksen dakika oynadı. Locatelli ve Gatti'nin ardından en çok süre alan oyuncu. Tudor'la Kenan'ın yükselişi. Hırvat teknik adam Kenan'ı adeta takımın kalbine yerleştirdi. Kenan'ın oynadığı maçlarda Juventus dört galibiyet, bir beraberlik ile maç başına iki virgül altı puan ortalaması tutturdu. Ama o sahada yokken işler değişiyor. iki beraberlik, bir yenilgi ve maç başına sadece sıfır virgül altmış yedi puan. Tudor'un sisteminde Kenan iki gol ve iki asistle hocasını hiç yanıltmadı. Torino'da kalmak mı, Premier Lig mi? Kenan, Juventus'a olan bağlılığını her fırsatta dile getiriyor. Ancak U E F A'dan gelen milyonlarca dolarlık bonuslar olmazsa Bianconeri'nin Premier Lig'den gelecek dev bir transfere karşı koyması zor gibi görünüyor. Sizce Kenan Torino'da mı kalır yoksa başka bir maceraya mı atılır? Yorumlara yazın. Son maçta büyük hedef. Kenan'ın bir gözü de rekorlarda. Şu an tüm kulvarlarda sekiz golü var ve son maçta çift hanelere ulaşmayı hedefliyor. Bu onun idolü Alex Del Piero'nun bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonunda ilk yılında attığı on bir gole yaklaşması demek. Kenan'ın etkisi sayılarla ortada. İlk on birde başladığı maçlarda Juventus otuz yedi karşılaşmada yetmiş dört puan toplayarak maç başına iki puan ortalaması yakaladı. Ama oynamadığı maçlarda bu rakam sıfır virgül doksan ikiye düşüyor. on üç maçta on iki puan. Kenan sahada olunca Juventus'un farkı açıkça görülüyor. Sizce Kenan Yıldız U yirmi üç M V P ödülünü kapar mı ve Serie A'nın genel M V P'si kim olur? Fikirlerinizi yorumlara bırakın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, futbolla kalın.